Arabulizle kanalından herkese merhaba. Bugün sizinle son zamanların en popüler konularından biri olan maske dikimi ile ilgili bir video, e, video hazırladım. Öncelikle hazırladığım videoda maske kalıpları vereceğim. Hem yetişkinler için hem de çocuklar için kullanabileceğiniz maske kalıpları. Bu kalıpları hazırlamak aslında göründüğü kadar zor değil. Kareli bir kağıda ihtiyacınız var. Görmüş olduğunuz gibi bir çocuklar için, yetişkinler için iki kalıp hazırladık. Şimdi videomuzda aşamalı olarak sizlere e, bu kalıpları nasıl hazırlayacağınızı anlatacağım. Öncelikle yetişkinler için hazırlayacağımız kalıbı şöyle göstereyim. on iki santimlik bir çizgi çekiyoruz kareli kağıdımıza. on iki buçuk hazırladık. İlk çizgimiz böyle. Ardından bu çizginin sonundan on beş santimlik tam ortasına geliyor. on beş santimlik bir çizgi daha çekiyoruz. Hazırladığımız çizginin baş kısmına da, yani başlangıç bölümüne dokuz santimlik bir çizgi çekiyoruz. Tabi bunları şöyle yapabilirsiniz. sıfırdan dört buçuğa kadar tam ortası. Ortadaki on iki buçuk santimlik çizgi sizin kılavuz çizginiz olacak. Aynı zamanda maskenin mesafesinin yüz, yüze olan mesafesi. Şimdi on beş santimin üst bölümünden iki buçuk santim kadar gidiyoruz. Diğer bölümden dört santimlik bir yeri belirliyoruz ve bu artık el becerinize kalmış, birleştiriyoruz. Aynı şekilde dokuz santimlik çizgimizin olduğu bölümden iki santimlik aralıkları belirliyoruz ve birleştiriyoruz. Bu şekilde yetişkinler için olan maskemizi hazırladık. Ölçülerini de yazayım size. dokuz santim, on beş santim, şunun arası şurası dört santim. Şu belirlediğimiz aralık sanırım iki buçuktu. iki buçuk santim. İşte kalıbı, bu kalıp, bu kumaşa dikimini daha sonra anlatmayı düşünüyorum. Ee, bu kalıbı makasla kestikten sonra kumaşın üzerine aktarmamız mümkün. Ee, o videoyu daha sonra anlatacağım size. Çocuklar için hazırladığımız maskeyi göstereyim. Çocuklar için Yapmamız gereken yetişkinler için hazırladığımız ölçüden biraz farklı. Şöyle bakabilirsiniz çocuklar için de. Aynı zamanda aynı şekilde ölçüleri biraz küçülttük. dokuz santim altı santim oldu. on iki buçuk santim on santim oldu. on beş santim on iki santim oldu. Bu şekilde de şurası üç santim. Şurası bir buçuk santim. Kareli kağıtta çok kolay. Daha sonra makasla kesip makasla kesince kumaşa aktarmamız daha kolay olacak. Şu şekilde kesip evet, kalıbımız hazır. Kumaş üzerine aktardığımızda bu kalıptan iki tane kesiyoruz ve birbirine dikiyoruz. Dikiş videosunu daha sonra paylaşacağım sizinle. Evet, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.